Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, etraf dağınık, kusura bakmayasınız. Onu neyse. Pinopenlerimiz takıldı. YouTube'a çekiyoruz bu videoyu, TikTok hariç. Ee, badanamızı yaptık, badanayı. Badananın şöylesi oldu diyelim. Beyazı yaptık. Mavi olanı, hani şimdi diyeceksiniz ki buraları niye yamuk böyle. Oraları bile bile yaptım arkadaşlar. Alt kısmı böyle alt katmanı bir kere geçeyim dedim. Alt katmanı geçtik. Alt katmanı geçtikten sonra ben şimdi şey yapacağım. Of. Şimdi hesap kitap yapacağız. Güzelce ne göz hizası alacağız. Göz hizasıyla komple bu tuğlaları eşit bir şekilde bantlayıp ondan sonracığıma güzelce bir çizgi halinde boyamayı düşünüyoruz. Ee, ekstrası olmayacak o kadar, başka bir şeysi yok. Sadece dediğim gibi o şu mesela yomukluk kalem gibi olacak. O da bant çekeceğiz. Banttan dolayı olacak. Kağıt bant çektim. Kağıt bant tutmuyor. Koli bandı falan herhalde kullanırız büyük ihtimal. Her neyse arkadaşlar, güzel oldu. Yani bayağı bir evlatların yeri değişti. Sizce nasıl olmuş, size de soralım. Hani görünüş olarak bence bayağı bir hoş hale geldi artık. Yani kendimi şeyde hissettim böyle görünce odayı. Oh, söyle şunu. Köy evinde hissettim. Köy evlerinin yani duvarı yarı yarıya boyalı renkli olmaz ama köy tuğlasına benziyor. Mesela şu tuğla desenleri içeride, tuğlaları gözükmesi hafiften böyle sanki bizi şey yapıyor. Köy evinde gibi hissettirdi. Olsun, çok güzel oldu valla. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Size de soruyorum sizce nasıl olmuş diye. iki üç gün sonra hayırlısıyla gelip gene şu arka tarafı, ondan sonra şu ön taraflarını yapacağım. Epoksimizi zaten sürdük, beyaz boyalarla birazcık bozuldu, bak leke oldu ama olsun. O da güzelce yapışmış yerine. Genelde durum böyle. Sizce nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Dolabın şekli mekli de yerinde. Dolap zaten artık beyaz bir yanında olunca beyazlık fazla gözükmüyor ama yine de güzel oldu. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bayağı bir değişikliğe yol attık. O yüzden maşallahımız var. Hayırlısıyla daha da güzel şeyler yapacağız. Bu ilk başladığımız şey. Şimdi kafes sistemlerine eğer ki bütçem yeterse bu direkleri söküp direklerin yerine başka bir fikrimde bir şey var. Onu yapabilirim. O yüzden şu an birazcık tereddütteyiz. Eğer planladığım şey olursa çok da güzel olacak.
Bakalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kısa video çekiyorum. Yani uzun videosunu çekeceğim. Uzun videoda bayağı bir içerikli bir şeyler çekeceğim. Haberiniz olsun, bayağı bir bir sürü bu olaylarımız var. Onları anlatırım. Sohbet muhabbet işte konuşuruz her neyse. Güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Abone olup destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.